Anam, avralarıma bak. Nasıl da ışıl ışıl parlıyor ya. Kızım Nahide, sendeki bir yatırımcı zekası vallahi kimsede yok ha. Jim Rogers gibi kadınsın. Hocam.
Nahide ne? Jim, kim Jim? Jim kim kız?
Ama o benim getirimi götürümü yapar. Böğüne böğün senin karşında iktisat profesörü Nahide Kadıoğlu var.
Nahide ne diyorsun? Bu takım elbise ne? Ne finansı, ne profesörü? Ne diyorsun anlamayayım.
Severim. Karın. İktisat deyası karın. Bugün ailemizi üç bin avroluk bir zarardan kurtardı.
Üç bin mi?
He.
Neyle bu takım elbiseyle mi?
E, severim. Kocam, sahnelere geri döneceksin. Piyanist şantör olacağım. Ben de avrolarıma kavuşacağım.
Kız ne ettin? Menajerim mi oldun? Ne yaptın? Gazinolara falan mı kiraladın beni?
Olmaz. Öyle bir şey olursa sen kuvertür sanatçı, ben az solisti olurum yeğenim. Öyle değil mi?
Aman kafamı karıştırmayın ya. Sefer, kocam. Eğer sen piyanist şantör olmazsan ben otuz tane kadının katıldığı avro gününden diskalifiye ediyorum.
Haydi saçmalama, burada ben varım ya. Kimse seni hiçbir yerden diskalifiye edemez. Mümkün değil böyle bir şey. Sen Nahide Kadıoğlu'sun. Avro, altın, minimum finans günlerinin kraliçesisin sen.
He, o amcan hayatımıza girmeden önceydi. Ettiğin rezillikler yüzünden günümden diskalifiye oluyordum. Kadınlara sazlı söz eğlence yapacağım günde dedim de anca ikna ettim.
Ah amca.
Yani ben kadınlara kendimi affettiremezsem sen her altın günde kocan kadınlara meze mi edeceksin?
Ne diyorsun sen ya? O ne biçim laf?
Mezemi mi? Mezemi mi? Nahide şu an gerçekten çok kırıldım. Doğru mu kız? Doğru mu değil?
Ay hocam.
Kırılma yeğenim ya. Kırılma, ne olacak ya? Ben amcağız olarak duruma el koyayım. Madem bu işi ben bozdum, ben düzelteceğim. Senin yerine başka bir şarkıcı çıkarayım ben.
Kim?
Kim?
<laughs> Kız deli misin? Şahane olur kız. Çok iyi fikir. Helal olsun ya. Amcamdan daha iyi solist bulamayız. Ben arkasında çalarım, o da söyler. Mükemmel bir fikir yani. Bravo.
Ya yok ya. Karılar amcamı gördüğü anda bana saldırırlar.
Hayır ben boş konuşmuyorum. Ben sahne adamıyım ya. Sahnenin elektriği başkadır. Ambiyansı başkadır yani. Her şeyi unutturur sahne.
Aklını kullan yeğenim. Senin de benim de geleceğim senin arkadaşlarına bağlı. Senin avrolar için, benim de nadide bir zevce için.
Ya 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 amca ya. Ya ben böyle bir risk alamam ya.
Ay.
Ay, amca. Amcam çok kötü oldu ya.
Yazık değil mi bana? Yazık değil mi? Benim de mutlu bir yuvam, gazı sıkışan bir karım olmasın. Benim hakkım yok mu mutlu bir izdivaç yapmaya?
Amcam çok kötü oldu ya.
Ay amca deme öyle ya. Bak şu sefer ben hamileyim ama üzülmemem lazım. Amca deme öyle.
Yani saçmalama tamam biliyorum dayanması zor ama ne yapalım.
Bak yapma böyle ama olmuyor.
Ee, Nahide ne tatlı bir avra değil mi? Canım benim. Avra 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 avra. Ya bu şimdi böyle sıkılmazsın. Bunun yanına bir kardeş bir arkadaş yapmayak.
Ay ne kadar tatlı, ne kadar da akıllı bir kocam var ya. Çık.
Kalk, kalk, kalk. <laughs> Abi sen de onu şey yapıyor. Dursun sen de. Lazım olur. Erkek adamsın. Açlık.
Evet amcacığım, sahne senin. Çık ve de inlet ortalığı. Hadi bakalım. <laughs>